Herkese selam arkadaşlar. Ben podcast'in yeni delisi Neşe. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey hayatınızda yolundadır. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün belki de hepimizin içini zaman zaman yakan bir soruyla başlamak istiyorum. Ben neden sevilmiyorum? Çok acı bir soru değil mi? Hatta bu öyle bir soru ki çoğu zaman sesli söyleyemiyoruz bile arkadaşlar. Ama içimizde en derinlerde sessiz bir yankı gibi dolaşıp duruyor bazen. Ve bu soruyla birlikte başka bir duygu daha geliyor ardından. Bu duygunun adı seçilme ihtiyacı. Mesela bir arkadaş grubunuzda ya da ilişkinizde, iş yerinizde ya da ailenizde bile olabilir. Hep birilerinin bizi görmesini, fark etmesini, değer vermesini istiyoruz ve bunu bekliyoruz değil mi? Ama neden bunu istiyoruz? Bu kadar sevilme ve seçilme arzusu nereden geliyor sizce? İşte bugün bu konuyu psikolojiyle, biraz daha felsefeyle birlikte açalım istiyorum. Hazırsanız çayınızı kahvenizi hazırlayın ve arkanıza yaslanın. Sizi içsel bir yolculuğa çıkarıyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle tabii ki ben de sevilme arzusu duyan bir insanım. Neden sevilmiyorum diye ya da neden seçilmedim diye hayatım boyunca kendime kaç kere sordum. İnanın ben bile sayısını bilmiyorum. Ama hiç ardı arkasını düşünmedim arkadaşlar. Neden sevilmiyorum sorusunu neden sorduğumu düşünmedim mesela. Ya da buna neden ihtiyacım var? Beni kimse sevmese bile ben olmaya devam edemez miyim? Ya da beni kimse seçmese bile ben yine de var olmaya değer değil miyim? Bu soruları kendinize sorduğunuza eminim. Benim de sorularım aynı zamanda. Fakat araştırdığımda ne buldum biliyor musunuz? Biz insanlar nasılız? Biyolojik varlıklarız değil mi? Şimdi Maslow'un ihtiyaçlar <laughs> Bunu da söylemek çok zor oluyor ya. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. Hiç duydunuz mu daha önce bu ismi? Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. Bu çeşitli basamaklardan oluşan bir piramit gibi düşünün ve bir basamağı aidiyet duygusu arkadaşlar. İşte bu aidiyet duygusu tam olarak meselemiz bu. Bugün bunun altına iniyoruz. Çünkü biz var olmak için yalnızca nefes almakla yetinemiyoruz. Görünür olmaya, kabul edilmeye ihtiyaç duyuyoruz değil mi? Örneğin bebekliğinize gidelim. Bir bebek ağladığında annesi gelmezse ne olur arkadaşlar? İçinde derin bir güvensizlik oluşur değil mi? Çünkü bebek bakıma muhtaçtır ve kendi işini kendi göremeyeceği için anneye, bir bakıcıya, bir gözetmene ihtiyaç duyar. İşte yetişkinlikteki neden sevilmiyorum sorusunun kökü bazen tam da bu bağlanma deneyimlerinde gizli. Maslow der ki insan ihtiyaçları aslında bir piramit gibi sıralanır. En altta en temel, hayatta kalmamızı sağlayan ihtiyaçlar bulunuyor. Bunlar neler? Fizyolojik ihtiyaçlar. Mesela yemek yemek, su içmek, uyumak, barınmak gibi. Bedenimiz için olmazsa olmaz şeylerden bahsediyorum. Bu karşılanmadan başka hiçbir şeye odaklanamayız. Başka bir deyişle açsanız insan ilişkilerini düşünemezsiniz değil mi?
Ya da hastaysanız estetik derdiniz olmaz. Çünkü önce hayatta kalmaya çalışmalısınız sevgili deliler. Sonra ikinci basamak gelir. Bu da güvenlik ihtiyacıdır arkadaşlar. Ne olabilir bu? İş güvencesi olabilir mesela. Sağlık olabilir, finansal istikrar olabilir, kazadan, zarardan korunma gibi içgüdüler. Kısacası düzen ve kontrol duygusundan bahsediyor Maslow burada. Maslow'a göre insanlar ancak bu güvenliği hissettiklerinde üçüncü aşamaya gelirler. Ki üçüncü aşama da bizim bugün asıl üzerine konuşacağımız aşama sevgi ve aidiyet ihtiyacı. Bu ne? Arkadaşlık, aile bağları, romantik ilişkiler, kabul edilmek, ait hissetmek. Bunlar olmadan sağlıklı bir psikolojik hayatımız olamıyor. Hatta bazı durumlarda bu ihtiyaç güvenlik ihtiyacının bile önüne geçebiliyor. Örneğin çocuklukta onu istismar eden ebeveynine bile yapışan bir çocuk düşünün. O çocuk güvenliği değil, aidiyeti seçiyor arkadaşlar. Çünkü kabul görme, bağ kurma arzusu çok derin bir ihtiyaç. Dördüncü aşama ise saygınlık ihtiyacı. Bu saygınlık ihtiyacı dediğimiz ihtiyaç ikiye ayrılıyor. Birincisi kişinin kendine duyduğu saygı, başarı, bağımsızlık ve ustalık gibi etmenler. İkincisi ise başkalarının gözünde değer görmek, statü, prestij, tanınma gibi etmenler. Eğer bu ihtiyaç dengelenmezse düşük öz saygı ve aşağılık kompleksi gibi sorunlar ortaya çıkıyor kişide. Maslow özellikle çocuklar ve ergenler için bu ihtiyacın çok güçlü olduğunu söylüyor. Beşinci basamağımızda kendini gerçekleştirme var. Başka bir deyişle potansiyelini açığa çıkarma arzusu. Olabileceğin her şey olma isteği diye tanımlıyor Maslow bunu. Birine göre bu ideal bir ebeveyn olmak olabilir. Bir başkasına göre sanatla ya da bilimle üretmek olabilir. Hepimiz bu sürece çekiliyoruz değil mi? Maslow'a göre arkadaşlar gerçek anlamda kendini gerçekleştirme dediği şey çok zor. Fakat yine de biz zaman içinde hayatımız boyunca o zirve deneyimleri diyelim yaşayabiliyoruz. İşte bu anlar ne olabilir? Doğum olabilir ya da herhangi bir sınavı kazandığınızda duyduğunuz o başarı olabilir, bir zafer duygusu olabilir ya da bir farkındalık anı. Buradan neyi çıkarıyoruz biliyor musunuz? Aslında Maslow'un bu piramidi katı değil. Yani illa bir sırayla tırmanmanız gerekmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani önce fizyolojik ihtiyacınızı tamamladıktan sonra bağlanma ve aidiyete gelmiyorsunuz. İnsanlar aynı anda birkaç ihtiyacı yaşayabilir. Bazen yukarı çıkabilir, sonra aşağı düşebilir. Mesela bir örnek vereyim. İşini kaybeden birini düşünün arkadaşlar. Kendisi güvenlik basamağına geri dönebilir. Maslow ayrıca ihtiyaçları ikiye ayırmış, tamam mı? Bunlar eksiklik ihtiyaçları ve büyüme ihtiyaçları. Eksiklik ihtiyaçları yemek, güvenlik, sevgi, saygı gibi temel şeylerden bahsediyor. Büyüme ise işte kendini gerçekleştirme ve ötesinden bahsediyor. Eksiklik ihtiyaçları karşılanmadığında bizi sürekli dürter o ihtiyaçlar sevgili deliler. Mesela aç kaldıkça daha çok acıkmak gibi. Ama ikincisi yani büyüme ihtiyaçları daha farklı işliyor. Onlar bir şeyin eksikliğinden değil de gelişme isteğinden doğuyorlar aslına bakarsanız.
Şimdi Maslow bu çalışmasından sonra çok farklı bir hiyerarşi geliştirmiş yıllar sonra. Bu piramide bilişsel ihtiyaçları da eklemiş. Bilişsel ihtiyaçlar dediği şey ne? Aslına bakarsanız belki de beni dinlemenizin en büyük sebeplerinden biri olabilir. Bilgiye, anlamaya, merak duyulana ihtiyaçtan bahsediyor Maslow. Ve estetik ihtiyaçları da ekliyor. Güzelliği, uyumu, sanatı arama arzusu. Ve bu piramidin en üstüne aşkınlık ihtiyaçlarını ekliyor. Mesela işte kişisel benliğinizin ötesine geçip evrenle, değerlerle, daha büyük bir amaçla bağ kurma isteği dediği. Bu nedir? Mesela mistik deneyimlerinizden doğayla bir olma anlarınıza ya da başkalarına hizmet etme içgüdünüze kadar giden bir alan bu. Maslow der ki insan sadece ekmekle yaşar ama ekmek olmadığında, yani karnımız tok olduğunda yeni ihtiyaçlar baş gösterir. Bu piramit bizim motivasyonlarımızı anlamamıza yardımcı oluyor. İşte neden sevilmediğimizi düşündüğümüzde arkadaşlar 3. basamakta sevgi ve aidiyette sıkışıp kalıyoruz. Kabul görmüyoruz, seçilmiyoruz, dışlanıyoruz ve bunları hissettiğimiz için bu piramidin geri kalanını inşa etmekte zorlanıyoruz. Bu yüzden sevilmek sadece romantik bir ihtiyaç değil, anlatabiliyor muyum? İnsan psikolojisinin temel taşlarından biri aslına bakarsanız. Genel olarak kendimizi değersiz hissettiğimizde neden seçilmiyorum, neden ben değilim diye düşündüğümüzde aslında hem aidiyet hem de saygınlık ihtiyacı yer alıyor arkadaşlar. Çünkü seçilmek ne demek? Ya sen diğerlerinden farklısın demek ya da benim için özelsin demek. Bu mesajları veriyor. İşte tam da bu yüzden bazen bir arkadaş grubuna davet edilmeyince ya da en basitinden çok komik bir bahane kimler için ama sevgilimiz mesajımıza geç dönünce istenmiyorum, sevilmiyorum gibi düşüncelere kapılıyoruz. Oysa ki mesele çoğu zaman bizim değerimiz değil, karşımızdakilerin kendi kapasitesi olabiliyor, öncelikleri ya da dünyasıyla ilgili olabiliyor. Ama zihnimiz bunu hemen işte benimle ilgili bir eksiklik var çeviriyor. İşte sevilmezlik temel inancı da böyle besleniyor aslına bakarsanız. Ki Maslow'un bu teorisi de aslında bu duygularımızın neden bu kadar ağır hissettirdiğini açıklıyor. Ve unutmayın, bu ihtiyaçlarımız evrensel. Hepimiz benzer şeyleri istiyoruz. İstemiyorum diyen yalan söyler ya. Ben buna da inanmıyorum. Yalnız değiliz yani. Şimdi bir parantez açıp bu sevilmiyorum ihtiyacına bir de şey eklemek istiyorum. Tırnak içinde. Başta da söylemiştim. Seçilmeme korkusu. Bu söz arkadaşlar size nasıl bir duygu uyandırıyor? Ben hiç seçilmedim. Ben genelde seçilmem. İçinizde bir yere dokunuyor mu mesela? Hepimiz biliyoruz ki çoğu zaman sesli söylemesek de içimizden geçen bize sessizce eşlik eden bir his bu. Ki ben buraya bu seçilme ihtiyacını neden koydum biliyor musunuz? Canım sıkkın. <laughs> Bir adet dijital etkinliğe katıldım. Podcast. İşte parlayan yıldızlar gibi bir podcast etkinliği, tamam mı? Bir yıldız olduğumu da düşünmüyorum ama hani yine de sizlere değer katabilecek bir şeyler verdiğime inanıyorum. Neyse ben buna başvurdum arkadaşlar. Çok da heyecanlıyım. Hani birinci olmayacağımı biliyorum. Belki dereceye de giremeyeceğim ama hani en azından kendimi gösteririm bir şekilde falan diye düşünüyordum. Ne oldu biliyor musunuz? Yarışmaya katılmaya bile hak kazanamadım. <laughs> Şok oldu. <laughs> Mesajı okudum, mail geldi bana, maili okuyorum. Yarışmaya katılmaya hak kazanamadınız diyor. Tamam mı? Ben böyleyim, nasıl ya? Nasıl olabilir? Hadi tamam, birinci seçilmeyi beklemiyorum da o kadar mı kötüyüm ya? Nasıl seçilmem? Nasıl? En azından yarışmaya girebilecek standartları karşılarım herhalde diye düşünüyorum sonuncu olsam bile. Tabii bu biraz bilmiyorum, şu an baktığımda biraz kendini beğenmişlik mi oluyor? Ya estağfurullah, öyle bir niyetim de yok ama ne bileyim bir şeyler verebildiğimi düşünüyordum. Çünkü bunu sizlerin geri dönüşlerinden anlıyorum ki iyi ki varsınız. İlk başta canım sıkıldı mesela, bugün bu bölümü çekmeye oturmayacaktım. Ama dedim ki Neşe, yolunu unutuyorsun. Senin yolun herhangi bir yarışmada birinci olmak değil ki. Senin yolun senin gibi insanlarla birlikte yürümek. Ki bu hayatta hep inişler çıkışlar olacak. O yüzden yine oturdum buraya. Ama şunu düşündüm. Neden seçilmediğim için üzüldüm? Anlatabiliyor muyum? Neden kırıldım? Ve bütün gün karamsardım arkadaşlar. Bütün gün karamsarlığa sürüklendim neden seçilmediğim hakkında. Her neyse bakalım. Önümüzdeki yarışlara bakacağız diyelim. Şimdi bu seçilme arzusu nereden geliyor biliyor musunuz? Sadece bir yarışma değil konu burada. Mesela bir arkadaş grubunuzu düşünün. Dışarı çıkacaklar, bir tek sizi çağırmamışlar ve siz onları dışarıda görüyorsunuz. Ya da sevdiğiniz insan sizi tercih etmiyor, belki başkasıyla vakit geçiriyor. Ya da iş yerinde emeğiniz görülmüyor, başkasının emeği görülüyor ve şunu duygudasınız: Neden seçilmedim? Bunların altında içimizden hep aynı şey geçiyor. Ve neden ben seçilmedim kültürüne bir de şeyi eklemek istiyorum ben. Sosyal medya tabii ki olmazsa olmazımız, artık onunla birlikte yaşıyoruz zaten. Anlayacağınız bu kültür hayatımızın her alanında bize fısıldıyor ya. Seçilmelisin, seçil, seçil, seçilmezsen sende bir sorun var. Neden böyle diye sordum, tamam mı? Neden böyle hissediyorum? Yani bunun üstesinden gelmem gerekiyor bir şekilde. Ve araştırdım. Ve beni önce neye götürdüler biliyor musunuz? Bebekliğime <laughs> götürdüler. Araştırma beni önce bebekliğime götürdü diyeyim. Bir bebek ağladığında annesi tutarlı bir şekilde gelir mi gelmez mi? İşte bütün mesele burada diyor araştırmacılar. Tutarsız ilgi, kopuk bir bağ, erişilemeyen bir bakım veren çocuğun zihnine şu kodu yerleştiriyor. Ben ancak seçilirsem, görülürsem değerliyim. Ki eminim annemin böyle bir derdi yoktu. Annem benim başımın tacıdır. Asla ben bir eksik hissetmedim ama bebek halimden değil de çocukluğumdan belki kalmış olabilir. Yani konu ailem olmayabilir, aslında çevrem olabilir. Küçükken sahip olduğumuz bu kodu arkadaşlar yetişkinlikte de taşımaya devam ediyoruz. Partnerimizden onay bekliyoruz. Arkadaş grubunda vazgeçilmez olmak istiyoruz. Dışarıda kalmamaya çalışıyoruz en azından. Ya da iş arkadaşlarımız arasında patron tarafından değer görüldüğümüzü görmek istiyoruz, değil mi? Seçilmek istiyoruz. Hiç fark ettiniz mi? Bazen karşımızdakinden binlerce kez onay alıyoruz ama içimizdeki ses yine de susmuyor. Aldığımız onayların bile farkında değiliz. Çünkü mesele aslında dışarıda değil, içimizdeki o beni seç diyen çocukta arkadaşlar. Bunu sosyal medya tarafına baktığımda Avrupa merkezli güzellik standartları bizi şekillendiriyor. Bunu fark ediyoruz. Tabii ki tek kadınları değil, erkekler de farklı kalıplarda farklı yükler yükleniyorlar. Güçlü, statülü, para kazanan, başarıyla ölçülen bir kimlik olmak istiyorlar. Yani beni seç kültürü hepimize işliyor aslına bakarsanız. Ve bu kültür dışarıdan bakıldığında çok normalmiş gibi görünüyor. Bir arkadaş grubunda hep en çok dikkat çeken kişiyi merkeze almamız, iş yerinde ödüllerin hep görünür olanlara gitmesi mesela.
Veyahut sosyal medyada beğenilerin bizi tanımlaması. Bunların hepsi seçilmek için yaşa mesajı arkadaşlar. Ama tabii ki bunun bedeli çok ağır oluyor. Çünkü sürekli bir başkasının bakışına, onayına, beğenisine bağımlı hale geliyoruz. Burada biraz duralım, tamam mı? Ve sosyal medya bu meseleyi nasıl büyütüyor buna bakalım. Şimdi Instagram, TikTok, Twitter hiç fark etmez. Aslında bu beni seç olayı binlerce farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Kimi zaman bir espri olabilir. İlla güzellik olmak zorunda değil ya da başarı. Kimi zaman bir kalp kırıklığı olabilir. Ama hep aynı mesaj. Ben görünmek istiyorum, ben fark edilmek istiyorum. Aslında içten içe altında yatan sorun bu. Ve o anlık gelen bir beğeni ya da bir yorum gerçekten içimizdeki açlığı doyurmuyor, değil mi? <laughs> Yarım saat sonra tekrar hissetmeye devam ediyoruz. Burada size çok ilginç bir şeyden bahsetmek istiyorum. İçsel aile sistemleri yaklaşımı diye bir şey duydunuz mu? Şimdi bu bir terapi, tamam mı? Bu terapiye göre beni seç diyen ses aslında benliğimizin tamamı değil. O sadece sürgüne gönderilmiş, yaralı olan parçamız. Hiç seçilmemiş, hiç görülmemiş tarafımız. Ve onun yanında bir sürü koruyucu var. İşte insanları memnun etmeye çalışan yanımız var, başarıyla değer kazanmaya uğraşan tarafımız var ya da reddedilmemek için geri çekilen içimizdeki sessiz kişi var. Sizde de bu parçalar var mı mesela? Bende var, yalan söylemeyeceğim, dürüst olacağım. Çünkü ben burada hep size dürüst oldum. Fakat hangisi daha baskın, bunu çıkartmak çok zor benim için. İnsanları memnun etmeye çalışmam mı? Yoksa geri çekilmeye çalışmam mı? Bağlarımı kaybetmemek için. Bilmiyorum. Ve ben bir noktada kendime şu soruyu sordum ve eminim siz de aynı soruyu soracaksınız. Ya ben buna nasıl karşı koyabilirim? Ben böyle hissetmek istemiyorum, anlatabiliyor muyum? Ve buna karşı koymak sadece ben değerliyim demek değil aslında. Aslında ben hayatımı tekrar kurgulamalıyım. Çünkü evet, hepimizin seçilmeye ihtiyacı var. Ama eğer bu ihtiyacı sadece dışarıdan karşılamaya çalışırsak hep eksik kalacağız arkadaşlar. Gerçek şifa ben kendimi seçiyorum dediğimiz anda başlıyor. Hatta bunu ne yapmak lazım biliyor musunuz? Deklarasyona dönüştürmek lazım. Ben kendimi seçiyorum. Ben değerliyim. Bu sözü aklımıza kazıyacağız. İşte o an ne olacak biliyor musunuz? Kim bizi seçmiş, kim başkasına öncelik vermiş, kim bizi görmüş, görmemiş. Bizi tanımlamayacak artık, umurumuzda olmayacak, değil mi? Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Biraz da bununla nasıl baş edebiliriz? Baş etme yöntemlerinden bahsedeyim size. Tabii ki gerçekten günlük hayatınızı etkileyecek derecede bir zorluk yaşıyorsanız arkadaşlar, muhtemelen güvenilir bir terapiste görünmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Okuduğuma göre bilişsel davranışçı terapi bu inançlarla çalışmak için en etkili yöntemlerden biriymiş ayrıca. Çünkü bize şunu öğretiyor bu terapi. Bu düşünceler gerçek değil. Sadece zihnimizin yarattığı kalıplar ve kalıplar değiştirilebilir, değil mi? Ve çok önemli bir nokta var arkadaşlar burada. Bu inanç, bu düşünce sadece zihnimizde kalmıyor biliyor musunuz? Davranışlarımıza da yansıyor. Sevilmezlik inancına sahip biri farkında olmadan bu inancı besleyen davranışlar sergileyebiliyor mesela. Kendini izole edebiliyor örneğin.
Nasıl olsa beni istemiyorlar diye düşünüp ortamlardan uzaklaşıyor. Ama bu uzaklaşma yalnızlık hissini artırıyor sadece. Başka hiçbir işe yaramıyor. Sadece ne kadar uzaklaşırsa inancı o kadar güçleniyor. İnancı ne kadar güçlenirse bir o kadar uzaklaşıyor arkadaşlar. Bir nevi kısır döngünün içine giriyor anlayacağınız. Ya da şu olabiliyor, sürekli onay arayışı içinde olabiliyor. Benim gibiler el kaldırsın. Bunu asla anlamış değilim ya. Yani şu an en azından eskiye nazaran diyeyim, fazlasıyla onay ihtiyacı hissetmiyorum. Daha doğrusu ben kendimi onaylıyorsam yeterlidir diyorum. Ama eskiden en basit bir saç kesiminden düşünün, giydiğim kıyafete kadar hep bir onaylanma ihtiyacı duyardım. Yani birinin onu beğenmesi lazım, güzel demesi lazım ki evet güzel olduğunu bileyim. Başka türlü olmuyordu mesela. İşte bu ne demek biliyor musunuz? Dışarıdan gelecek bir övgüyle kendimizi iyi hissetmeye çalışıyoruz. Fakat ne oluyor? Hiçbir onay kalıcı olmuyor. İçerideki o boşluğumuz dolmadığı için hep yeniden, yeniden, yeniden soruyoruz. Bir de aşırı uyum sağlama derdi var tabii ki. Sırf sevilmek uğruna kendi ihtiyaçlarımızdan vazgeçiyoruz. Bu da uzun vadede aslında kendimize olan saygımızı yıpratıyor biliyor musunuz? Kendimiz olamıyoruz çünkü. Şimdi burada soralım bakalım kendimize. Bu kısır döngüyü kırmak mümkün mü Neşe? Tabii ki evet. <laughs> Ve burada devreye farkındalık giriyor arkadaşlar. Farkındalık çok büyük bir etken. Yani sevilmezlik inancıyla başa çıkmak istiyorsak ilk adım kendimizi tanımak ve kabul etmekten geçiyor öncelikle. Çoğu zaman içimizdeki o acımasız eleştirmen var ya, işte sen yetersizsin, değersizsin diye böyle yüzümüze yüzümüze konuşan. Önce onu bir susturacağız. Konuştuğunda ya da onun farkına varacağız. Kendimizi olduğu gibi kabul etmeye çalışmak en güçlü iyileştirici adım. Küçük bir not defteri alabiliriz. Ya da bilmiyorum, telefonumuzun notlar kısmını bile açabiliriz ya bunun için. Her gün 3 tane güçlü yönümüzü yazabiliriz mesela oraya. Bu ne yapar? Aslında kendimizin farkına varmamızı sağlar, değil mi? İkinci adımımız düşünce kalıplarını değiştirmek olmalı. Şimdi bilişsel davranışçı terapinin en güçlü tarafı bu zaten. Zihinde yakaladığımız o otomatik düşünceleri sorgulamamız lazım. Ben nasıl seçilmediğim için üzüldüm ve sonra dedim ki ben bu duyguyu neden hissediyorum ya? İşte tam olarak bunun farkına varmaktan bahsediyorlar. Ya da kimse beni sevmiyor diye düşünüyorsanız bu düşünceyi yakaladığınız an kendinize soracaksınız. Gerçekten kimse mi? Ya da ben neden böyle düşünüyorum? Bu gerçek bir düşünce mi? Ya da yoksa beni seven birkaç kişi var da ben hiç kimse mi diye düşünüyorum o an. İşte bu küçücük sorgulamalar arkadaşlar zihnin katı kalıplarını esnetiyor aslına bakarsanız. Örneğin ben bundan sonra herhangi bir şeyde seçilmediğimde biraz daha farkındalıklı olacağım ve bu kadar üzülmeyeceğim muhtemelen. Anlatabildim umarım. Üçüncü adımımız gerçekçi öz değerlendirmeler yapmak. Uzmanlar ne diyor biliyor musunuz? Mükemmelliyetçilik diyorlar, sevilmezlik inancının benzinidir. Hep daha iyisini yapmaya çalışıyoruz ve yaptıklarımızı da küçümsüyoruz. Oysa ilerlemeye bakmamız lazım. Başkalarıyla değil, kendimizle kıyaslamak lazım bazı şeyleri. Böylesi çok daha sağlıklı olacak. Günün sonunda küçük bir zaferi bile kutlamamız lazım mesela. Bu ne işe yarayacak biliyor musunuz? İnancımızı zayıflatacak.
Ben bunu yapamıyorum ya. Bir de ben mesela bunun farkına varıyorum ve farkına vardığım halde üzüldüğüm için kendime sinirleniyorum. Örneğin ben başka işlerle de uğraşıyorum bununla birlikte aynı zamanda. Ben genelde kafamı dolduracak her işle uğraşıyorum diyebilirim arkadaşlar. En basitinden bu podcast'te bile. Şimdi ben bu podcast'i bitireceğim değil mi? Düzenleyeceğim, kaydedeceğim ve sunuma hazır hale gelecek. Ben bunun daha rahatlığını yaşamadan, yani bir bölüm çıkartmanın daha rahatlığını yaşamadan sıradaki bölümün derdine düşeceğim muhtemelen. İşte uzmanlar diyor ki hayır Neşe, bunu yapma. Önce kendini kutla. Çünkü neden? Bir bölüm daha çıkarabildin değil mi? Kendine biraz zaman tanı, kendini takdir et. Ondan sonra yeni bölüme geçersin diyorlar. Ama ben nerede? Neyse, bundan sonra size söz, kendime güzel bir kahve yapacağım ve keyif kahvesi içeceğim. Bu da benim ödevim olsun bugün için. Bir diğer yol arkadaşlar sosyal destek. Güvenebileceğiniz insanla duygularınızı paylaşmak çok önemli aslında. Çünkü o ses ne diyor bize? Sen sevilmiyorsun diyor değil mi? Ama biriyle duygularınızı paylaştığınızda aslında karşıdan gelen sıcaklık ve empati bu içinizdeki soğuk sesi yavaş yavaş kısacak. Hatta grup terapileri veya benzer süreçlerden geçen kişilerle paylaşım yapsanız belki yalnız olmadığınızı çok daha hissedeceksiniz. Ve belki de en önemlisi kendimize şefkat göstereceğiz. Çoğu zaman en sert olduğumuz kişi kim? Kendimiz değil miyiz sizce de? Neden bir arkadaşımıza gösterdiğimiz merhameti kendimize göstermiyoruz mesela? Bunu denesek belki de içsel yaralarımız çok daha kolay iyileşecek. Ama kendimize çok acımasız davranıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Bunun farkına varmalıyız. Tabii ki bu süreç her zaman tek başına kolay ilerlemeyecek. O yüzden diyorum bir terapistten destek alabilirsiniz veya kendinizi geliştirmeye çalışabilirsiniz. Bir diğer güçlü araç ise farkındalık ve meditasyon. Anı yaşamak zihnin o otomatik sevilmiyorsun şarkısını susturabilir diyorlar. Evet, buna katılıyorum. Meditasyon gözünüzde büyüttüğünüz kadar değil. Bence meditasyon çok büyüttüğünüz için gözünüzde, kimi arkadaşlarımdan duyuyorum çünkü meditasyon yapamıyorum, zihnim sürekli konuşuyor diyor. Zaten amaç zihninizi susturmak değil arkadaşlar. Zihniniz konuşmaya devam edebilir. Siz sadece anın farkında olmalısınız. Düşüncelerinizden neler geçiyor? Onlara üçüncü gözle bakmanız gerekiyor. Veya düşünceleriniz aklınızdan geçerken dış ortama, nefesinize odaklanmanız gerekiyor ki hem düşüncelerinizin sesini kısabilin hem de onları daha sağlıklı bir şekilde irdeleyebilin. Meditasyon çok büyütüyoruz yani. O kadar böyle hani entel dantel bir şey değil. Belki de farkında olmadan gün içinde yapıyor bile olabilirsiniz bu arada. Kısacası arkadaşlarım ne diyorum? Sevilmezlik inancını kırmak kolay bir yolculuk değil ama her farkındalık, her küçük adımımız, her yeni düşüncemiz bu inancın zincirlerini biraz daha gevşetebilir. Ve zamanla belki de şu inancımız benliğimize çok daha güçlü bir şekilde yerleşir. Ben sevilmeye değerim. Karşımdaki beni sevmiyorsa bu onun <laughs> problemi. Değil mi? Her neyse bakalım. Bugünlük bu kadar diyelim. Neşe kaçar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.